Bu dünyada hiçbir şey kolay değil. Güzel gözükmek kolay değil. Başarılı olmak kolay değil. İyi bir futbolcu olmak kolay değil. İyi bir şarkıcı olmak kolay değil. İyi bir siyasetçi olmak kolay değil. Her şeyin bir bedeli var arkadaşlar. Bu bedeli ödemediğiniz sürece bu dünyada hiçbir bokun iyisine sahip olamıyorsunuz. Çalışmanız gerekiyor, ter akıtmanız gerekiyor, zorlanmanız gerekiyor. Biz şurada birkaç ayda her şeyin en iyisine kolay yoldan sahip olmak istiyoruz. Televizyon dizilerinde <laughs> 10 dakikada adamlar fakirken birdenbire zengin oluyor. O bir film, senaryo, dizi, gerçek hayat değil. Gerçek hayatta da her şeye kısa yoldan kolayca sahip olmak istiyorsunuz. Ama böyle bir dünya yok. Kıçınızı yırtmanız gerekiyor. Köpek gibi, eşek gibi çalışmanız gerekiyor ki bu hayatta başarılı olasınız. Bu hayatta iyi şeylere sahip olasınız. Bazılarınız kendinizi eve kapatıyorsunuz. Ev hanımları gibi, kadınlar gibi eve kapanıyorsunuz. Çocuk gibi ağlıyorsunuz, pes ediyorsunuz. Ondan sonra da diyorsunuz ki yok şartlarım kötüydü, yok şirketim kötüydü, yok okulum kötüydü, yok çevrem kötüydü. Salak salak bahaneler üretiyorsunuz. Bu sizin dangalak, zayıf karakterli olduğunuz anlamına geliyor. Başka bunun hiçbir açıklaması yok. Çalışmak zorundasınız arkadaşlar. Ter akıtmak zorundasınız. Çile çekmek zorundasınız. Durumunuzun ne olduğunun hiçbir önemi yok. Ben sıfırdan başladım. İstediğiniz zaman karşınıza hangi sorunlar gelirse gelsin umursamazsınız. Eğer ben bir şeyi istiyorsam ve eğer o istediğim şeyi bu dünyada bazı insanlar elde edebiliyorsa ben de onu elde edebilirim. Yeter ki o insanlar kadar çalışayım ve en önemlisi o insanlar kadar isteyeyim. Bu hayatta başarılı olmak istiyorsanız sonuna kadar gitmeniz lazım. Sonuna kadar savaşmanız lazım. Güçlü karakterli insanlar hiçbir zaman başladıkları işi sonuna kadar gitmeden, zirveye çıkmadan bırakmazlar. Çalışmaya devam ederler, hırs yaparlar. Size yapamazsın diyen insanlar ne kadar büyük insanlar olursa olsun siz onları utandırmalısınız. Siz onlara demelisiniz ki ben senden daha büyük bir yüreğe sahibim. Ben sen değilim, başaracağım diyebilmeniz lazım arkadaşlar. Her zaman bu hayatta başarılı olmaya, çalışmaya, hayallerinizin peşinden koşmaya devam edin. Bulunduğunuz gemi neyse, hangi işi yapıyorsanız ya da hangi sevdaya, hangi spor olabilir, sanat olabilir, neyle ilgileniyorsanız ilgilenin. Eğer bir şeye odaklandıysanız geminizin kaptanı olun arkadaşlar ve o gemi batana kadar dalgalarla savaşın. Sizi çekemeyen insanlarla mücadele edin ve sonunda siz kazanan olacaksınız. Geminizi zafere ulaştıracaksınız ve o sıçanlar, o fareler o gemiyi terk ettikleri için ömürlerinin sonuna kadar pişmanlık duyacaklar arkadaşlar.